Hazırlamış olduğu sergiye hoş geldiniz, bizleri onurlandırdınız. Selamlama konuşmalarını yapmak üzere Gümülcine Türk Gençler Birliği Başkanı Sayın Sedat Hasan'ı mikrofona davet ediyorum.
Saygıdeğer Başkonsolosum, Danışma Kurulu Başkanı ve Faziletli Müftüm, DEM Partisi Genel Başkanım, e, milletvekilimiz de yoldaymış, gelmek üzereymiş, e, belediye başkanlarım, kıymetli kurum ve kuruluşlarımızın başkan ve yöneticileri, değerli misafirler, birliğimiz çatısı altında faaliyet gösteren dikiş, nakış ve el sanatları eğitmenlerimiz ve kursiyerlerimiz tarafından hazırlanmış olan yıl sonu sergimize hepiniz hoş geldiniz. Hepimizin malumu olduğu üzere kurslarımızın amacı toplumumuzda var olan kültür, sanat ve el becerilerini ortaya çıkarmak, yaşatmak, onları halkımıza tanıtmak, bunları nesilden nesile taşımak ve bunların yanında genç bayanlarımızın el becerileri, becerilerini geliştirmektir. Ayrıca kurslarda edindikleri bilgi ve becerilerini geliştirerek aile bütçelerine maddi katkıda bulunabilmelerine yardımcı olmaktır. Kurslarımızın amaçlarından bir diğeri ise gençlerimizi bilinçli ve başarılı bir anne olarak topluma kazandırabilmektir. Gümülcine Türk Gençler Birliği olarak bu amaç doğrultusunda hız kesmeden çalışmalarımıza devam etmekte, toplumumuza faydası olduğunu düşündüğümüz faaliyetlerimizi halkımızdan daha fazla kişilere ulaştırabilmek için çabalamaktayız. Her milletin, her toplumun tarihleri boyunca gelecek nesillere bırakabilecekleri en önemli miras ve eserlerin biri de bu tür sanatsal olgulardır. Bu sergimizin azınlığımızın kültür ve yaşam anlayışına çok önemli katkıları olacağına inanıyoruz. Büyük milletleri tarih sahnesinde büyük yapan sadece kurmuş oldukları devletler değil, aynı zamanda insanların yaşam anlayışına, kültürleri, kültürlerine e, getirdiklerine kuvvetli bir yorumdur. Bu yorumun en önemli kaynağı da el sanatlarında kendisini bulmaktadır. Milletimiz tarih boyunca üretmiş olduğu el işi sanat eserleri ve geleceğe miras bıraktığı yaşama dair değerlerle büyük bir millet olmuştur. Bugün bu özelliğini sürdürmektedir. Sergiye gelen siz ziyaretçiler, tarihimiz ve kültürümüz hakkında bilgiler yansıtan, değerlerimizi gözler önüne seren, üretildiği çağa tanıklık eden miraslarımız olan olma niteliği taşıyan geleneksel sanatlarımıza dair birbirinden özel eserleri bir arada görme imkanı bulacaksınız. Büyük emekle oluşturulan ürünlerin olduğu bu sergiyi gezmekten çok mutlu olacağınızı ve keyif alacağınızı düşünüyorum. Gerek milletimizi millet yapan, bütün değerler silsilesine materyaller üzerine nakşeden, gerekse insanların ruhuna seslenerek bu güzellikleri yansıtan başta kurs eğitmenlerimiz olmak üzere tüm kursiyerlerimize, serginin oluşmasında emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Danışma Kurulu Başkanımız ve Gümülcine Seçilmiş Müftüsü Sayın İbrahim Şerif'i selamlama konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli başkonsolosum, değerli eşlerim, çok değerli belediye başkanlarım, yolda gelen milletvekilim, çok değerli sivil toplum kuruluşlarımızın başkanları, Gençler Birliğimizin, yüksek tahsillerin, din görevlilerimizin, bakıp da göremediğim bütün değerli Öğretmenler Birliği Başkanım, hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu akşam burada bulunan önce katılımcıları, misafirleri tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Sayın Başkanımızın söylediklerini ben söyleyecektim ama tekrar etmeme adına onların bir kısmını söyleyeceğim. Aynen söylediklerine katılıyorum. Benim için sizin katılımınız şunun için çok değerli. Gençler Birliği'nin, Gümülcine Türk Gençler Birliği'nin yapmış olduğu faaliyete destek vermeniz, vermemiz gerçekten çok önemli, çok da büyük. Sayın Başkanım dedi ki, milletlerin sadece büyük devlet olmakla değil, tarihte bıraktıkları eserler de çok önemli. Bunu bugün televizyonlarla, sosyal medyayla bilmeyen yok. Bütün dünyada milletler, devletler müzeler kurdular. Yani geçmişten var olanları bugüne ve bugünden de geleceğe aktarmak için müzeler kuruldu. Bizler belki böyle azınlık olarak müzeler kuramıyoruz. Ama gerçekten bu sergi bayanlara yönelik ve bayanlarımızın sandıklarda yüzyıllardan beri ninelerimizin, annelerimizin bırakmış olduğu değerleri tekrar gün yüzüne çıkararak yeni nesillere aktarma misyonu bu. Bunun için de çok çok önemli. Ben öğretmenlerimizi, bu yolda çalışan öğretmenlerimizi, öğrencilerini ve onlara coşkulu şekilde örnek olan, destek olan ve Güç veren, cesaret veren bütün hanımları tebrik ediyorum ve teşekkür ediyorum. Tabii ki öğretmenlerimizi, bu uğurda, bu yolda çalışan öğretmenlerimizi, öğrencilerimizi sona bıraktım. Ben de kendimi bir parça da olsa bu ailenin bir parçası olarak kabul ettiğim için, onlar bu ailenin mensupları olduğu için onları en sona bıraktım. Onları tebrik ediyorum. Usanmadan, yorulmadan takip ettiler, takip ediyorlar. Gördüğümüz güzel eserleri meydana getirdiler. Emeği geçen herkesi bir kere daha tebrik ediyorum. Ve geldiğiniz için hasreten gelenlere gönülden teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı seyirler ve hayırlı akşamlar diliyorum.
Son olarak konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosumuz Sayın Aykut Ünal'ı davet ediyorum.
Herkesi saymayacağım değerli katılımcılar. Sayacağım kişiler aslında değerli dikiş nakış ve el işi öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz. Onlara öncelik vermek lazım diye düşünüyorum. Ee, içeri girdiğim andan itibaren çok etkilendiğimi ben ve eşim adına e, burada söylemem gerek. E, bu kadar geniş bir salonu, bu kadar kaliteli, bu kadar el emeği, göz nuru eserlerle e, süslemek herkese nasip olmaz. Dolayısıyla emeğinize sağlık, yüreğinize sağlık. Bununla birlikte e, son dönemlerde, gerçi göreve başladığımdan beri hep öyle oldu ama son dönemlerde e, eşim, dostum, tanıdığım, meslektaşım, arkadaşlarım, e, üniversiteden, oradan buradan arkadaşlarımızı tabii biz de davet ediyoruz buraya. Hem görsünler hem bilinçlensinler diye. Bana sordukları, herkesin ortak olarak bana sorduğu soru, biz oraya gelince ne görüyoruz? Ben de onlara diyorum ki siz buraya gelince bizi görürsünüz. Ee, buraya geldiğiniz zaman Anadolu'nun her köşesinde gördüğünüz şeyleri görürsünüz. Ee, buraya geldiğiniz zaman Anadolu'nun her köşesinde edilen muhabbetin aynasını görürsünüz. Ee, buraya geldiğinizde Anadolu'nun her köşesinde gördüğünüz tarihi mimariyi görürsünüz. Ee, ve buraya geldiğinizde Anadolu'nun her köşesinde gördüğünüz hüsnü kabulü görürsünüz.
Ve arkadaşlarım buraya geldiğinde daha ilk adımını attıkları andan itibaren dedikleri şey haklıymışsın. Ee, biz burada e, bugün e, bir kanıta şahitlik ediyoruz. Nasıl bir kanıt? Ee, bağlarımızın kanıtına, e, kimliğimizin kanıtına şahitlik ediyoruz. E, ve e, burada bu katılımla da birlikte aslında bir tarihsel sürece ve bir gerçekliğe şahitlik ediyoruz. Dolayısıyla bugün buna vesile olan başta dikiş nakış öğretmenlerimiz ve öğrenciler olmak üzere Gümülcine Türk Gençler Birliği'ne çok çok teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Katılımcıları da ayrıca e, buraya teşrif ettikleri için ayrıca kutluyorum, teşekkür ediyorum. Güzel bir akşam olsun. E, ben daha fazla konuşmayayım, eserler konuşsun diyorum. Çok teşekkürler davet için. Sağ olun.
Çok teşekkürler Başkonsolosum. Sergimizin hazırlanmasında emeği geçen eğitmen ve kursiyerlerimizi tebrik ediyor. Çalışmalarında başarılar diliyoruz. Buyurun sergimizi gezebilirsiniz.
Bunlar çok zor buluyor zaten. Ee, şimdi evlenecekler. Tamam. Burada kal o zaman, yanında kal.
Aşağıya.
Başkan sen salla böyle.
Hadi gel.